Denizle oyun zamanı.
Deniz nerede acaba ya? Denizciğim nerede acaba? Aa, bu neymiş ya? Aa, şurada bir para var. Ah! Hayır. Nerede? Deniz. Denizciğim neredesin? Deniz gelir misin? Ya şurada bir... Ya hayır, inanmıyorum. Denizciğim şuradaki kediyi gördün mü? Şurada bir kedi var, gördün mü? Aa, gördün mü? Deniz, o nasıl bir şey? Bak şimdi. Bak bak, bırakır mısın? Bak şimdi, bak bak. Dur.
Anne benim. Anne parayı ver.
Bu kedi resmen paramızı alıyor. Bakar mısın? Bak, Hello Kitty bu galiba. Hello Kitty. Gördün mü?
Bana ver.
<laughs> Deniz. Deniz gördün mü nasıl bir şey olduğunu? Bak gel tekrar deneyelim gel.
Tamam.
Deniz.
Ne?
Gördün mü nasıl bir şey olduğunu?
Evet.
Güzel mi?
Anne bak buraya.
E ne yapmak lazım peki? Ne yapalım?
Bütün paralarımı biriktireceğim ben de.
Biriktirecek misin?
Evet.
Getir o zaman bütün paralarını hadi. Getir bakalım. Getirdin mi paralarını?
Evet, bütün paralarımı biriktirdim.
Biriktir bakalım. <laughs>
<laughs>
Kedicik Deniz'in paralarını alıyor. Ay dokunabilir miyim ben de? Ah, kaçtı. Kaçtı. Dokunabilir miyim? Aa, yumuşacık.
Çok tatlı değil mi?
Çok tatlı. <laughs>
Benim hediye.
Denizciğim kediyi çok mu sevdin?
Evet.
Hı?
Evet.
Çok mu sevdin?
Paralarımı elime toplayayım.
Hello Kitty mi acaba içindeki?
Evet.
Hello Kitty tabii. Bizim paralar Hello Kitty'ye mi gidiyor?
Evet.
Of ne kadar çok param varmış Denizciğim ya.
Ha. Oraya atacağım.
Kumbaraya mı atacaksın hepsini?
Evet.
Ama Denizciğim kalmadı.
Başka paralarımız var mı? Ne tatlı.
Çok tatlı. Almasın, almasın. Aldı.
<laughs>
<laughs> Denizciğim emin misin?
Evet.
Bak bak nasıl alıyor gördün mü? <laughs>
Çok tatlı. Çok tatlı.
Ay ben de seveyim dur. Ben de seveyim. Paralarımızı alıyor ama olsun.
Neyse, başka paramız yok.
Evet. Paralarımızı hepsini kedi alacak ama Deniz.
Evet.
Sonra bak kızmak yok. Ama biriktiriyoruz değil mi?
Evet. Ne çok iyi.
Öp bari. <laughs>
<laughs> <laughs> Para ki kendisi.
Para istiyor, miyavlıyor. Resmen para istiyor. Deniz, bu kedicik o zaman parayla mı doyuyor?
Ne?
Mama yerine para yiyor. Bak sen ya.
Ya anne. Ne tatil ama?
Kapısı açılırken ne diyor acaba? Teşekkür mü ediyor? Bak şimdi bak. Bak şimdi Denizciğim. Bak teşekkür etti, gördün mü?
Bas.
<laughs> Verme paramızı. Verme, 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 yakala. Gitti, gördün mü? <laughs> Ya bu kedi para yiyor resmen. <laughs> Bak.
Bakayım içeriye.
Bakabilir miyim?
İçeride para var.
Bakar mısın ya?
İçeride para var.
Bakar mısın?
Hadi.
Ha Denizciğim, neden öyle yapıyor anladın mı?
Bakkala gidiyor.
Ha neden öyle yapıyor?
Bakkala gidiyor.
Hayır, ben anladım. Bak şimdi bak, elini çek bakayım. Bak. Bak gördün mü bak. Şu ne? Şu ne? Bak para istiyor. Bak bak bak, para istiyor resmen. Denizciğim bütün paralarını kediye verdi. Ama Deniz bak, az önce ne sordum ben sana, orayı kaçırdım bak.
Nereye?
Şu ne? Şu ne?
Basma düğme.
Düğme ama şeklini söyler misin bana bir? Bak kedicik nasıl sallıyor bak.
Daire şekli.
Hayır tamam da şu ne? Bak iyi bak, iyi bak.
Sarı sarı.
Evet, bir balık değil mi? Kedi bu balığı almaya çalışıyor.
Anne iki şey.
Denizciğim. Çok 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 tatlı. Aa. <laughs> Dur bakayım, bir tane daha para bulmaya çalışayım dur. Aa, burada varmış bir tane. Çok mu sevdin kediciyi mi görmek istiyorsun? Bakayım. Deniz bir bakabilir miyim nasıl bir şeymiş? Ay Hello Kitty bu. Hello Kitty bu. Ama Deniz. Hayır canım, para kalmadı. Hepsini aldın sen. Hadi bakalım.
Ben
<laughs>
içerisi para dolu.
Deniz.
Ne?
Sen farkında mısın? Bütün paramızı aldı bu kedicik.
Yedi mi?
Evet.
Anne burada para dolu.
Bak bak, şuradaki balık sandı hepsini. Bak görüyor musun? Bak bak. Hadi oradan. Seni gidi seni seni.
Yedi.
Ver paramızı. Ver paramızı. Deniz bütün paramızı aldı ama. Kızmıyor musun Hello Kitty'ye?
Hayır.
Bir daha basar mısın bir? Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Seni gidi yaramaz seni seni.
Anne bolacaksın.
Bak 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 bak. Miyavlayıp duruyor ya. Deniz en iyisi biz buna mama verelim ya. Paramız bitti.
Anne gerçekten mama vereceğim.
Evet. Verelim mi?
Ya bak Hello Kitty.
<laughs> Hadi burnuna dokunsun Deniz, burnuna. Hadi burnunu koy oraya. Burnunu yesin.
Hayır. Şaka yapıyorsun.
Hayır.
Para.
Koysana. Denizciğim çok merak ediyorum. Hadi. O küçük burnunu koy bakayım oraya.
Hayır hayır. Biraz daha para verme.
Hadi para yok.
Anne.
Denizciğim hadi.
Hayır.
Çıkmasını mı bekliyorsun?
Evet.
Burnunu koysana oraya bak. Burnunu koy. Koy burnunu hadi. Hadi lütfen.
Ama çalışmıyor.
Bak şöyle yap. Heh, burnunu koy hadi. Koy.
Hayır.
Hadi hadi. Dokunsun burnuna.
Hayır, hayır, hayır.
Bak eline dokunur gibi. Hadi. Lütfen. Hadi. <laughs> Eline zaten dokunur. Denizciğim burnuna ne yapacak acaba? Tırmalar mı sence? Bakayım kediciye. Bakayım bakayım bir bakayım. Kedicik bakar mısın? Alo. Lütfen paralarımızı verir misin? Vermiyor. Vermiyor.
Tatlı ya.
Hayır vermesi lazım ama Deniz. Çok mu komik? Çok mu komik hanımefendi? Oo, içi para dolu. <laughs> İçi para dolu. Deniz çıldırdı.
Pardon.
Merhaba. Aa, bak öp elini hadi öp elini Deniz. Öp elini. Öpsene.
Parmak.
Öpsene.
Parmak yere
Denizciğim. Denizciğim öpsene elini. Bak geldi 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 Deniz.
Ay.
Aa gitti. Kedicik. Pişt, pişt. Oo, çok tatlı. Ben de dokunayım dur.
Yok.
Bir dönsün bakalım şöyle. Kedicik bana bak. Bana bak tatlı matlı dinlemem. Gel buraya. Paramız nerede? Çabuk paramızı getir.
Ya.
Oo kaçtı gördün mü?
Diyorum.
Hı?
Para.
Paran orada işte.
Hani?
Hello Kitty aldı bütün paranı. Evet.
Ya.
Ne yapayım? Sen bütün parayı Hello Kitty'ye yedirdin. Bak görüyor musun?
Ne oluyor, ne oluyor anne?
Aa bak çıkmıyor da. Dur basalım bir dakika. Dur bakalım. Hayır öyle değil. Şuraya basınca çıkıyordu. Ah, görüyor musun bak. Bak bütün paraları aldı. Şimdi de kapıyı açmıyor. Çıkmıyor. Çal bakayım kapısını. Kapısını çal kapısını.
Çıktı komşu.
Hello Kitty.
Hareket.
Çıkar mısın lütfen? Şöyle şöyle bak.
Hayal koymuş bak.
Öyle değil bak şöyle.
Sen oraya.
Şöyle. Hello Kitty. Aa kapıyı kilitlemiş mi? Deniz. Kapıyı kilitlemiş mi? Heh, bak açtı gördün mü? Bir daha sakın kilitleme kapıyı.
Ver bakayım paralarımızı ver ya. Of ya, vermeyecek Deniz. Ben gidiyorum ya.
Anne.
Efendim.
Ne haber?
Bakayım.
<laughs>
Gel bakayım buraya sen. Dur gözlerine bakalım mı Deniz? Bakayım bir gözlerine nasılmış. Oo, yakaladım seni. Ay yakalayamadım. <laughs> Hadi yakala sen, yakala bakalım.
Hello Kitty canım.
Deniz. Peki.
Güzelim can.
Evet, paralarımızın hepsini aldım. Git şuradan ya. Ya paramızı ver ya. Deniz sen istemiyor musun paralarını? Aa, bakar mısın?
Paramı verir misin?
Bak bak. Evet, lütfen verir misin?
Paramı verir misin?
Hayır diyor. İyi tamam, senin olsun.
<laughs>
Biraz daha. Yaklaş yaklaş. <laughs> Bir daha. Yaklaş yaklaş. <laughs> Denizciğim.
Güzelim can.
Yumuşacık değil mi?
Anne para var mı?
Paramız bitti.
Anne bir tane.
Bulmaya çalışayım ama hepsini verdim ben sana Denizciğim.
Anne.
Efendim. Gel abladan isteyelim hadi.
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 Buldum biraz.
Buldun mu? Hadi gel bakalım.
3 tane bulmuşum.
Bir dokunayım bakalım. Kolay. Ben dokunabilir miyim? Ya lütfen. Ben de dokunmak istiyorum Denizciğim. Doydu galiba. Hayır, hayır, ver paramı. Hayır. Bu parayı vermeyeceğim ona. Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Bana ne, bana ne. Hayır. Oh, almadı, alamadı, alamadı. Ya, ya hayır ya. <laughs> Aldı. Ya vermeyeceğim.
Olay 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 olay.
İyi Deniz, tamam peki.
Anne ne yapalım mı?
Hello Kitty ile bir oldun.
Anne ne yapalım?
Bütün paralarımızı ona verdin. Gel buraya. Gel buraya, ver paramızı. Gel bakayım sen şuraya. Gel bakayım şuraya. Gel. Ay ay ay. <laughs> İyi, ben gidiyorum. Hadi görüşürüz Denizciğim. Sana Hello Kitty'nle mutluluklar. Heh, gidiyorum ben. Hadi bay bay. Gel buraya.
Geleyim can.
Sana da bay bay. Hadi bir görüşürüz diyeceğim sadece. Gerçekten bak, kızmayacağım. Tamam. <laughs> Denizciğim, gerçekten görüşürüz diyeceğim.
Canım.
Görüşürüz. Hoşça kal. <laughs>
Görüyorum.
Bak Denizciğim, bak nasıl alıyor bak. Gördün mü? Deniz. Deniz balık ya bu.
Evet, balık yiyor.
Balık sanıyor bunların hepsini. Öyle değil mi? Kedicik. Ay yakalayamadım ya. Dokunamadım kediciye. <laughs> Dur, dur dokunacağım, dokunacağım. Oo, çok tatlısın.
Son paramız mı?
Görüşürüz.
Görüşürüz Denizciğim, hoşça kal.
Görüşürüz. Hoşça.
Paralarını orada biriktirmeyi unutma tabii ki, şaka yaptım. Tamam mı? Hello Kitty'nin paralarına iyi bakar.
Tamam anneciğim.
Görüşürüz.
Görüşürüz. <laughs> Kanalımıza abone olmayı unutmayın.